Bütün bölümleri yüzde yüz bitirdim. Altın yerleri oynayacağız şimdi. Gördüğünüz gibi. Chapter bir Special Round özel bölüm. Ee, bu Titanic mi? Titanic değil herhalde. Oo, balık yerine yaşlı dede tuttuk. Oo, Star Wars. Darth Vader'a. Bunu beklemezdim. Darth Vader'a bu işler yapılmaz. Bu ne lan? Sanki tanıdık geldi. Ağzıma vurdu karı. Ee, hiç tanıdık gelmedi. Adamın kafası bomba oldu. Bu Terminator mü? Bu ne lan? Flash bellek U S B. Direkt lava attım. Oo, kapışma var herhalde. Yüzük. Al. Osuruk yüzüğü mü lan bu? Ne böyle adamlar sıçıyor anasını satayım, ishal olmuşlar, bizimle uğraşıyorlar. Al. Balık tut. Sen balık tut. Balık değil de kızın götünü tuttum. Aha, bombanın yerini bulduk. Tamam, bombanın yerini bulduk. Havuç. Akrep mi lan bu? Ağzına adamı kırdı artık. Aha, sakalı gitti. Ee, buna verelim. Oo. Bomboymuş. Yalnız el alışkanlığıyla Space'i biraz fazla basmaya başladım. Ne oldu? Bir bok olmadı. Bu akrep mi ya? Suratıma tükürdü bu sefer. Ne oluyor lan? Adamda gaz birikimi varmış. Kaç yıldır orada pencereden bunları izlediğinden dolayı bir de bunu içince adam artık içini, bütün içindeki pisliği dışına vurdu. Abi geçtik lan bari. Aha bana. Woo! Love. Ee, seninle evlenebilir miyim? Al, bu da sıçtı. Hayda, ne yapacağız ya? Bunun adamın saçı beyazlamış. Oo. Tek şey, gemiden atlayacakmışız. Buna sokalım kılıcı. Oo. Bayağı iyi. O Darth Vader'a bunlar yapılmazdı.
Akrebin akrebe tekme atıyoruz. Akrep de bizi lava atıyor. Çok güzel. Yine mi bonus round? Uğraşamayacağım artık bu işlerle. Başka tıklanacak bir yer yok. Yine buna tıklayalım. Ee, burada neyi unuttuk ya? Başka tıklanacak yer yok. Ne oldu? Geçtik. Tamam, bununla ne yapacağız? Ha, buna tıklamadık. E, bir bok olmadı. Allah Allah. Ana güneşi var. Evet, buradaki özel bölümü bitirdik. İkinci bölüme geçelim. Yine gördüğünüz gibi yüzde yüz bitirdim. Aa, bu ne? Bir yerden tanıdık geliyor bu ama. Ne oldu lan? Aa, Atari oyununuz gibi bir şey. Aa, Mario. Ninja kaplumbağalar. Al Mario, büyürsün. Ufaldı lan. Oha, ne oldu? Yuh, harbi yuh. Mario evrim geçirdi. Kraliçeydi, kralı kurtardı. Vay vay vay. Yine mi bu? Başlayacağım şimdi yine de ha. Al, ne yapacağız bu kedileri? Çiftleştirecek miyiz? Ne yapacağız? Al hadi kop. Hadi kop. Hadi hadi sok. Hiç durma. Hemen. Oh yeah. Oh yeah. <gasps> Devam. Aa, bu Final Fantasy mi? Var ya, Final Fantasy'ni de hiç oynamadım ben. Çok az oynamıştım. Hiç sevmedim. Test yirmi üç. Portal. Oha. Pokemon. Civciv çıktı. Oo, Mortal Kombat. Donduk anasını satayım adamın dokununca. Bu ne lan? Al ye. Biz ne yapıyoruz ben anlamadım ki. Dur şuraya portal açalım. Silah kırdı anasını satayım. Ee, yanlışlıkla tıkladım. Burada başka tıklanacak yer yok mu? Ne yapacağız lan? Ne böyle? Adam bizi finishim çekiyor. Al.
Direkt tıklayalım. Bir şey oluyor mu? Olmuyor. Al sen de. Al bunu. Ne oldu şimdi? Yine geçemedik ki. Ah. Vay, karının midesi bağırsaklarına portal açtım, bok dışarı fışkırdı. Olmadı, içinde kaldık. Ulan burada ne yapacağız? Tıklanacak yer de yok. Al, yine ayağım dondu. Oha. Yerle sevişiyoruz arkadaşlar. Hmm. Ne yapacağız lan? Oldu mu? Oldu galiba. Evet. Peki burada ne yapacağız? Tıklanacak yer yok ki. Şuraya bak. Acaba şu finish'im yazılarını tıklasak veya şunun kafasına, ayağına, koluna tıkladım, yine aynı. Oo! Allah Allah, ne yapacağız ya? Yazıları tık. Fish'im. <laughs> Sonunda bu.